yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Döşemealtı Kaymakamı olarak atanan Ünal Çakıcı, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde dünyaya gelmiştir. Dünyaya gözlerini açtığı Ankara'da ilk ve orta öğrenimini gören Çakıcı, bin dokuz yüz doksan bir yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetiminden mezun olmuş ve aynı yıl kaymakamlık sınavında başarılı olmuştur. Kaymakam olarak atandıktan sonra Ünal Çakıcı, Trabzon Kaymakam Adaylığı olarak görevine başladı. Buradan sonra Sakarya Söğütlü, Nevşehir Avanos, Kütahya Şaphane, Sivas Altınyayla, Hatay Reyhanlı, Muğla Ula, Boyabat, Islahiye, Nevşehir Vali Yardımcılığı, Manisa Vali Yardımcılığı, Habur ve Cilvegözü Sınır Kapısı Mülki İdare Amiri ve sonrasında da İzmir Vali Yardımcısı olarak görev yapmıştır. Kaymakamlık görevi süresi içerisinde bin dokuz yüz doksan dört yılında İngiltere'de bulunan Çakıcı, ayrıca Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nde Türk tarafını temsil eden kişi olmuştur. Bununla birlikte terörle mücadelede insan hakları, sosyal yardımlar, sınır işleri ve dış politika üzerinde eğitim programlarına katılmıştır. iki bin yılında Türk İdareciler Derneği'nin Meslekte Başarı Ödülüne layık görülen Kaymakam Ünal Çakıcı, on dört Temmuz iki bin yirmi tarihinden itibaren İzmir Vali Yardımcılığına atanmıştır. beş Ağustos iki bin yirmi tarihinden itibaren İzmir Vali Yardımcılığı görevini sürdüren Ünal Çakıcı, son olarak yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayınlanan atama kararnamesiyle Döşemealtı Kaymakamlığı oldu.